Evet, bugün de çocuklar üzerine ufak bir konuşma yapmak istiyorum. Çocuklar ve çocukları yetiştirme şekli. Aslında biz şunun farkında değiliz. Çocuklar bize rehberlik ediyor onları nasıl yetiştireceğimiz konusunda. Diyor ki bize, kararlı olun. Net konuşun, tutarlı olun ve biz hangi yöntemi uygularsak uygulayalım, kararınızdan, sözünüzden dönmeyin. Bir de anneyi de kullanabiliriz, babayı da kullanabiliriz. Hanginizin zaafı varsa onun üzerine oynarız diyorlar. Yani anne kolay evet diyorsa anneye yöneliyorlar, baba kolay evet diyorsa babaya yöneliyorlar ve elde edebilmek için yeri geldiğinde anne ile babayı birbirine de düşürebiliyorlar. Onlar öyle bir güzel gözlemliyorlar ki kimden hangi ürün çıkar, nasıl elde ederiz, ne yaparsak olumlu cevap alırız, ebeveynlerimizin zaafları nelerdir? Otomatik bir şekilde onların beyni bu soruların cevabını araştırıyor, buluyor ve uygulamaya geçiyor. Ebeveynler olarak biz ne yapıyoruz? Her bir anne baba kendi içinde bir baksın ne yapıyor. Çocuklarına baksın, amaçlarına ulaşmak için anne babayı nasıl yönlendiriyorlar? Yani biraz da farklı gözlükten bakmak gerekiyor gibi geliyor bana. Şu gözlüklerimizi biraz değiştirelim. Derecelerini, türünü, çocuğumuzu anlayacak gözlüğü takıp oradan devam edelim. Anne baba ortak karar alacak. Tutarlı olacak. Çocuğun ihtiyacını göz önünde bulunduracak. Kesinlikle ve kesinlikle çocuk sevildiğini ve güvende olduğunu bilecek. Annem babam beni seviyor, güvenli bir ortam sağlıyor. İhtiyaç duyduğum zaman benim yanımda. Bu duyguyu alacak çocuk. Sonrası zaten çorap söküğü gibi geliyor. Yani bakıyorsun çocuk neyi talep ediyor, neyi reddediyor. Dur noktası ne?
Zaafları neler? Bir onlara baktığın zaman mutlaka bir açık çıkıyor. O açıktan içeriye giriyoruz. Sorunu çözüyoruz. Çocuk bize güvenecek, onları sevdiğimizi hissedecek. Annem babam beni seviyor, kabul ediyor. Ben onlar için çok değerliyim duygusunu mutlak surette hissedecek. Sonrasında o nasıl anne babayı gözlemliyorsa, zaaflarını bulup oradan gidip hedefine ulaşıyorsa, anne baba da çocuğunu gözlemleyecek. Beden diline bakacak, konuşma diline bakacak, ortamlardaki çocuğun kendini ifade şekline bakacak. Sonrasında da cevaplar teker teker bulunacak ve uygulamaya geçilecek. Ebeveyn olduğumuzu fark edeceğiz. Biz çocuğumuzun arkadaşı değiliz. Biz annesi ve babasıyız. Onun anne ve babaya ihtiyacı var. Yeri geldiğinde akıl almaya, yeri geldiğinde sorularına cevap bulmaya, yeri geldiğinde korunduğunu bilmeye, nokta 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 birçok noktayı doldurabiliriz. Çocuk ebeveyn istiyor. Arkadaş olmak istemiyor. Çocuk anlaşılmak istiyor. Yalnız anlaşılmak istiyor derken ne yazık ki sözel ifadeyle kendini çok yansıtabiliyor mu? Onu çok bilmiyorum. Ama beden diliyle, duruşuyla, isyanıyla bir şekilde kendini ifade ediyor aslında çocuk. Çocuğa göre kardeşler arasında ayrım yapılma ihtimali olabiliyor. İşte abimi, kardeşimi, onu mu bunu mu benden daha çok seviyor, onu daha kendine yakın buluyor, ayrım yapıyor duygusuna da kapılabiliyor çocuk. Annem kardeşimi seviyor, babam beni seviyor diyebiliyor. Yani onların dünyasında sizin verdiğiniz sinyali kendine göre tanımlama var. Bu tanımlama doğru da olabilir. Çocuğun kendi bakış açısıyla tanımlaması da olabilir. Bunu çizdiği resimlerde görebilirsiniz. Anlattığı hikayelerde bulabilirsiniz.
Bir filmden etkilenip orada ifade edebilir kendini. Çocuk bir şekilde aslında kendini size ifade eder. Siz onun ifade ediş şeklini algılamak durumundasınız. Yani aslında bir puzzle gibi, bir labirent gibi bir şey çocuk yetiştirmek. Eksik parçayı sürekli arayıp bulacaksın. O uymuyorsa öbürünü deneyeceksin. Çocuğunu iyi gözlemleyeceksin ve çok iyi dinleyeceksin. Çocuk bir şekilde kendini ifade ediyor. O ifade ediş yöntemini keşfedeceksin. Sana göre değil de çocuğa göre olanları algılayıp yanlış bir algısı var ise onu düzelteceksin. Ve tekrar söylüyorum. Çocuk güvende olduğunu hissedecek, sevildiğini bilecek. Ailem beni seviyor duygusunu yaşayacak. Tek sağaltan şey bu. Güvende olduğunu hissetmek ve sevildiğini bilmek. Bugün çok kısa kesiyorum. Çünkü gözleyeceksiniz. Her anne, her baba, her anne baba kendi çocuğunun hikayesini keşfedecek. Sevgilerle, hoşça kalın.